Sağ olun, hoş geldiniz.
Üşüttük sizi birazcık. Sağ olun. Çok naziksiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür.
Gitmeyin ya. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
İyi, sağ olun.
Teşekkürler. Sevgiler, sevgiler.
Hoş geldin başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun efendim. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkürler.
Ekrem Başkan, seni görmeden ölmedim ya.
Allah korusun. Allah korusun.
Kasım'dan beri hastayım.
Allah korusun.
Yemin ediyorum başkanım söz verdi, İstanbul'a götürecek beni.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Size geleceğim bak.
İnşallah. Tamam.
Ölmeden gördüm sizi.
Allah korusun.
Kayınçom Erhan Gürzel, insan şaşırıyor. Başkanım heyecanlanıyorum sizi görünce biliyorsunuz. En son selfie çekildiğimizde de başkanım ben dedim saray damadıyım, olur mu dedi, sen dedi Çatalca damadısın dedi. Başkanım çok heyecanlanmamak için bir iki satır yazdım. Sevgili il başkanlarım, milletvekilim Sayın İlhami Özcan Aygün, ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, güzel ilçemiz, güzel ilçemiz sarayımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili başkanlarım, sarayımızı Mevlam öyle bir güzel yaratmış ki arkası Karadeniz'in kıyısı olan tek ilçe. Ormanları kara yeşil, gökyüzünün mavilikleri, köylerin daha güzellikleri. Bugün de burada zaten ablamlar gelincik gibi olmuşlar. Tabiat arkası, doğayla iç içe olan güzel ilçem. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Az önce de dinledik. Bu senede 500 yılıncı kutlayacağız sevgili Ekrem Başkanım. Ayaspaşa Camimiz 500 yıllık tüm heybetiyle duruyor Ayaspaşa Camimiz. Yolu geçen herkese, bizlere de bir anısı olan camimiz herkesi selamlıyor. Dünya kenti İstanbul ve Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı Tekirdağ arasında dayanışma ve işbirliğini güçlendirme yapacağız. Yapıyoruz da zaten. İBB'mizin bütün bürokratlarını arıyoruz. Başta İPA ve İSKİ olmak üzere hepsi bize olumlu döndü. Halkımın huzurunda sizlere ayrıca teşekkür ediyorum sevgili Ekrem Başkanım. İnanıyorum ki birlikte gerçekleştireceğimiz ortak projeler il ve ilçemize değer katacak. Sosyal belediyecilik anlayışımız ve ortak akıl ile sarayda başarılı işlere imza atacağız. Sosyal demokrat anlayışıyla halk odaklı hizmetlere devam edeceğiz. Ve en sonunda ne diyeceğiz? Her şey çok güzel olacak. Ben mikrofonu Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'yu sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkürler. Abdül Başkanımızın heyecanı çok güzel. Muhtemelen sizinle karşılıklı böyle bir heyecan geçişi var. Burada sizlerle bir arada olmaktan, Tekirdağ'ımızın bu tarihi ilçesinin bu güzel meydanında sizleri selamlamaktan evet çok mutluyum. Buraya vizeden geliyoruz. Orada İSKİ kurumumuzun çok özenli bir çalışmasının temelini attık. Yaklaşık 250 milyon liralık, tabi yıllardır biz tabi İstanbul'a biliyorsunuz ta Melen'den, yani nereden? Melen Düzce'den, ta bu Istrancalardan, buradaki barajlardan ve Istrancalardan gelen suyla beraber İstanbul'un içme suyunu karşılıyoruz. İstanbul'un içme suyu neredeyse uçtan uca 300 kilometrenin üzerinde 400 kilometreye kadar gitmeye niyetli bir yolculukla sağlanıyor. 20 milyonluk şehir. Tarih boyunca zaten buralardan İstanbul'a su taşınmış. Ama bu dönemde uzun yıllardır ihmal edilen, özellikle Istrancalar bölgesinde bizim barajlarımızın suyunun sağlandığı havzaların ne yazık ki atık suyla ilgili yatırımları yapılmamış. Temiz suyun daha güçlü bir şekilde sağlanabilmesi adına senin o güzel ellerinle yaptığın kalbini öpeyim benim. Güzel adam, güzel yakışıklı delikanlı. Güzel çocuk, harikasın. Şimdi bu yatırımı yaptık. Tabii yolun üstünde saray olur. Uğramazsan Abdül Başkanım dedi yolunu keseriz dedi. Sen bizim yolumuzu kesme, biz en iyisi sana uğrayalım, çayını içelim dedik. İyi olmuş. Çok güzel insanlarımızı gördük. Sarayın güzel insanlarını gördüm. Tekirdağ'ın güzel hanımefendilerini, beyefendilerini, gençlerini gördüm. Çok da mutlu oldum. Benim güzel hemşerilerimi selamlamaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Benimle birlikte Genel Başkan Yardımcımız var, parti meclis üyelerimiz var, milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var. Sağ olsunlar oraya da eşlik ettiler. Tahmin ediyorum yolunu keserim tehdidini onlar da duydu ki mecburen buraya gelip birlikte sizleri selamlamış olduk. Şunu söyleyeyim, özellikle tabii Trakya çok güzel bir coğrafyamız. Hak ettiği değeri bulması gereken bir yer. Şu anda arzu ettiğimiz seviyede değil. Trakya'nın çok güçlü olması lazım. Tarımda rekorlar kırması lazım. Turizmde rekorlar kırması lazım.
Tabii ki üretim de var bu coğrafyada. Üretimin de dengeli ve planlı olması lazım. Çevreyi kirletmemesi lazım. Enerji hamleleri yapılırken Türkiye'nin bütününe bakarak belli planlı bölgelerdeki yapılanmaları iyi tasarlayıp çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğini karartmamamız lazım. Onun için çevre yatırımlarına çok önem veriyoruz. Bu bölgenin insanı değerli İSKİ Genel Müdürümüzle birlikte, Şafak Bey'le birlikte sadece İstanbul'un kendi suyla ilgili alanlarını değil, aynı zamanda özellikle yakın bölgemizde bir takım altyapıyla ilgili desteklerimizi, yatırımlarımızı, iyileştirmelerimizi, temizlik çalışmalarını, suyla ilgili tasarruf çalışmalarını, suyla ilgili tedarik çalışmalarına da çok ciddi katkılar veriyoruz. Ama sadece İSKİ değil, kurumumuzun bütün kurumlarıyla birlikte işbirliği içindeyiz. Bu konuda saray da bizim göz bebeğimiz. Abdül Başkan'ın da bütün başkanlarımızın başarılı olmasını istiyoruz. Bakın şu ahlakımızdan bahsedeyim sevgili hemşehrilerim. Kapımızı hangi belediye çalarsa çalsın, partisine bakmadan destek oluyoruz, bunu bilin. Biz insan ayırmayız. Millet seçmişse, millet seçmişse, millet seçmişse başımızın tacıdır ve ayırmayız, ayırmayacağız. Bu milletin her evladına saygı duyarız. Bu vatanın her evladına, her seçilmişine saygı duyarız ve ona destek olma konusunda kararlı davranırız. Yani onların açıkçası bu ülkede yerleştirmek istediği o partizan aklın zerresini üstümüze değdirmeyiz, onu söyleyeyim. Partizanlık bu ülkenin kardeşliğinin, birlik ve beraberliğinin düşmanıdır. Biz o partizanlığı yapanları kabul etmiyoruz. Partizanlığı ruhumuza geçirmeyeceğiz. Tam aksine her birimiz belediyelerinden, ilçelerinden, illerinden, büyük şehirlerinden partizanlığı söküp atacağız. Hiçbir şekilde yuvamıza yaklaştırmayacağız. Bu neye benzer biliyor musunuz? Bu aynı evde farklı görüşlere sahip insanlar yok mu? Olmaz mı? Benim ailemde vallahi billahi 7-8 tane siyasi görüşle bir arada büyüdüm. Bakın 7-8 siyasi görüş. Her birisiyle bir arada. Ben ne yapacağım? Partisinden dolayı ailemden birine nefret duyacağım. Veya onu tanım. Böyle bir şey olur mu?
İstiyorlar ki millet birbirine bakmasın, konuşmasın, nefret duysun. Buna asla müsaade etmeyin. Benim 86 milyon insanım benim başımın tacı. Bir de biz inancımızda ne diyoruz? Biz insanı seviyoruz Yaradan'dan ötürü, öyle demiyor muyuz? Bitti. Bitti. Onun için bunun dışındaki aklı etrafınıza yanaştırmayın. Yüreğinize sevgiyi koyun. Yüreğinize, zihninize saygıyı koyun. Başka hiçbir şeye gerek yok. Birbirimize sevelim, birbirimize saygı duyalım ve memleketimizin iyiliği için hep beraber çalışalım. Burada memleketin iyiliği için çalışan çok arkadaşım var. Sarayda da Abdül Başkanımız var. Biz de onun iyiliği için çalışacağız. Bir daha kayınçonun ismini unutma. Bu ona yeter değil mi? Tamam. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Her şey çok güzel olsun. Selamlar, sevgiler. Sağ olun, var olun.